بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Şimdi bakın, ayetin verdiği en enteresan mesajlardan bir tanesi ne? Bir kişi hayatında Kur'an'ı işitmemiş olsa bile, duymamış olsa bile, İslam'ın iyisini duymamış olsa bile, Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem mimini duymamış olsa bile ve Rabbine şirk koşuyorsa o adam müşrik. Ayet buna muhteşem bir şekilde delillendirme getiriyor. Rabbimiz Erhamur Rahimin değil mi? Merhametlerin en merhametlisi değil mi? Ve bu ayette açık bir şekilde görüyoruz. Hiç hiç Allah'ın kelamını, kendi kitabını işitmemiş insanlara şirklerinden dolayı müşrik diyor da bunu alıp bugüne uygulayalım. Kardeşim, Kur'an tarihte kalmış bir kitap değil. Kıyamet gününe kadar hükmü baki kalan olacak. Allah'ın kelamıdır. Bakın daha yeni söyledik. Müslümanlar icması var, Allah'ın kelamı. Hiç Kur'an'ı işitmemiş adam şirk koşuyor diye müşrik de bugün Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabının olduğunu bilen, sünnetin olduğunu bilen, fıkhın olduğunu bilen, usulü fıkıh olduğunu bilen, usulü hadis, hadis, siyer, bütün dalları bilen ve kendi dillerine binlerce, on binlerce cilt kitap tercüme edilip de sadece dünyaya verdiği değeri Allah'ın dinine vermiyor diye, avroya ve dövize verdiği değeri Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabına vermiyor diye, çocuklarının geleceği için, düğünleri için verdiği değeri, altınlara verdiği değeri Allah Subhanahu ve Teala'nın dinine vermeyip Allah'ın dininden yüz çeviren insanların mı bir özrü olacak Allah katında? Vallahi bu Rabbimize çok büyük bir iftiradır. Bakın bu Allah Subhanahu ve Teala'ya büyük bir iftiradır. Senin Rabbin hiç Kur'an'ı duymamış, bilmeyen, Kur'an'ın indiğini bilmeyen kişilere şirk koştuğundan dolayı müşrik diyor. O zaman bugün bütün imkanlara sahip olup da bir pislik dolu dizi kadar Allah'ın dinine değer vermeyen adam mı özür kabul edecek? Haşa ve kella. Yoksa siz Allah Subhanahu ve Teala'dan kendinizi daha merhametli zannediyorsunuz diye Müslüman sorar değil mi? Bakın bir gün bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Diyor ya Resulallah eyne ebi? Ey Allah'ın Resulü, babam nerededir? Diyor ki aleyhissalatü vesselam ebuke finnâr. Senin baban ateştedir. Değişik rivayetler var. Birinde diyor şüphesiz ki senin baban ateştedir. Sahabenin morali bozuk ki sahabedir. Morali bozuluyor ahi. Arkasını dönüyor böyle yüzü ekşiliyor. Aleyhissalatü vesselam onu çağırıyor. Ondan sonra ne diyor? Benim babam da senin baban da ateştedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın babası Kur'an'ı hiç işitti mi? Hayır. Hadisi işitti mi? Hayır. Usulü fıkıh, usulü hadis, tefsir, sarf, nahu hiçbir şey işitti mi? Nerede? Finnâr ahi, ateşte. Neden dolayı? Rabbine şirk koştuğundan dolayı. Aleyhisselatü Vesselam bir gün annesinin kabrine gidiyor. Sahabe ne diyor biliyor musun abi?
Ağladı ve ağlattı. Aleyhisselatü Vesselam öyle ağlıyor ki sahabe diyor hem ağladı hem de bizleri ağlattı. Sahabe soruyor ya Resulallah biz senin böyle yaptığını hiç görmedik. Niye sen böyle ağlıyorsun? Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala'dan iki şey istedim. Birine icabet etti, birine icabet etmedi. Diyor annemin kabrini ziyaret etmek istedim, izin verdi. Onun için istiğfar etmek istedim, izin vermedi. Aleyhisselatü Vesselam'ı rahminde 9 ay boyunca taşıyan anneden bahsediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancılarını çekip bu dünyaya getiren hanım hakkında konuşuyoruz. Kim için istiğfar edilmez? Müşrikler için istiğfar edilmez. Kardeşim, Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi babası Kur'an'ı işitmedi. Hadisi işitmedi, sünneti, fıkıh, bütün dalları işitmedi. Şirk koştuklarından dolayı mazeret sahibi değiller ki risaletten önce. Ama bugün Hacı Mehmet amca her şey önünde devletine verdiği değeri Allah'ın dinine vermediği için özür sahibi olacak, öyle mi? Ahi bak ben kendi üzerime bile bunu kabul etmezsem alemlerin Rabbi olan Allah bu iftiraya karşı kıyamet gününde sizce neler söyleyecek? Allah'tan korksunlar. Ve bu ayet neye delil biliyor musunuz? ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ. Bu ondan dolayıdır ki onlar bilmeyen bir kavimdir. Büyük şirk de cehalet mazeret değildir. En açık ayetlerden bir tanesi. En muhkem ayetlerinden bir tanesidir. Bakın bunun üzerine birazcık konuşalım Allah'ın izniyle. Size bir ağız besmele çekin. Çünkü mühim bir mesele. Büyük şirk de cehalet mazeret değildir. Asla ve kat'a. Bunu söyleyen varsa ya cahildir ya haindir. Çünkü bakın şimdi Musa Aleyhisselam'ın kıssası Kur'an'da en uzun anlatılan kıssa. Ondan daha uzunu yok ahi. Yani bütün ayetleri toplarsa. Şimdi kısa bir özetini çıkaralım. Musa Aleyhisselam'a Allah Subhanahu ve Teala diyor: İzheb ila firavuna innehu taga. Firavun'a git çünkü o tağutlaştı. Musa Aleyhisselam bu emre icabet ediyor. Gidiyor. Değil mi? Ondan sonra ilk defa gittiğinde asayı gösteriyor. Elini çıkarıyor. Firavun bundan dolayı korkuyor. Korktuğundan dolayı ne yapıyor? Bütün sihirbazları diyor ben toplayayım. Musa Aleyhisselam bir rivayete göre 30 sene Mısır'da kalıyor. Ondan sonra değişik değişik mucizeler gösteriyor. İşte çekirge geliyor, kan geliyor. O Kasas suresinde okuduğumuz diğer ayetler geliyor. Ondan sonra sihirbazlarla vuruşuyor. Bakın kısa özet geçiyorum. Sihirbazlarla vuruşuyor ve sihirbazları mağlup ediyor. Sihirbazlar hemen iman ediyor değil mi? Firavun ne yapıyor ahi? Tağut, zorba, kafir, müşrik onları şehit ediyor. İbn Abbas onlar hakkında ne diyor biliyor musun? Tarihte ilk defa kişiler sihirbaz olarak kalkıp gece şehit olarak öldüler. Allah Azze ve Celle bize nasip eylesin. Bak kardeşim ondan sonra bunu gördükten sonra Musa Aleyhisselam belli bir zaman sonra Allah Subhanahu ve Teala ona diyor Beni İsrail'i al oradan çık. Ondan sonra okyanusun başına geldiğinde Musa Aleyhisselam ne diyor? İsrailoğulları dediğinde yok biz yakalandık şimdi. Musa sen zaten bizi kandırdın. Haşa ve kella. Biz en azından iyi rahattık. Sen bizim rahatımızı bozdun. Tabiri caizse söylüyorum.
Musa Aleyhisselam ne dedi? Kella. Asla. Benim Rabbim bana yol gösterecektir. Ondan sonra Allah Subhanahu ve Teala asayı oraya vurdurmadı mı? Okyanusu yardırmadı mı? Beni İsrail'i geçirmedi mi? Firavun arkalarından gelip orada askerlerle beraber boğulmadı mı tarihin en büyük despotlarından bir tanesi? Boğuldu değil mi ahi? Beni İsrail bunu görmedi mi? Gördü. Gördükten sonra karşı tarafa geçiyorlar. Bakın bu kadar olaydan sonra Allah rızası için şu ayeti iyi dinleyin. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرِ İsrailoğullarını denizden geçirdik. فَآتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَى أَسْنَامٍ لَهُمْ. Ondan sonra kendilerine ait putları olan ve sürekli o putlara tapan bir kavme rast geldiler. Kalu dediler ki ya Musa, ey Musa, bak ismiyle hitap ediyor edepsizler. Bak o kadar zulümden çıkmışlar. Firavun'un öldüğünü daha yeni görmüşler tabiri caizse. Ey Musa ic'al lana ilahen kema lehum alihe. Onların ilahları olduğu gibi sen de bize bir ilah yap. Bu kadar olaydan sonra ya subhanallah, Allahu Ekber. Ahi cevabı iyi dinleyin. Kale Musa aleyhisselam dedi ki innekum kavmun techehlun. Siz cahil bir kavimsiniz. Siz cahillik eden bir kavimsiniz. Şimdi bak burada neyi anlıyoruz biliyor musun abi? Bak Kur'an'ın ana mesajlarından bir tanesini söylemeye çalışacağım. Cehalet şirkin mazereti değil, şirkin sebebidir. Tekrar söylüyorum. Cehalet şirkte mazeret değil, bizatihi kendisi şirkin sebebidir. Bakın o kadar ayetler görüp, o kadar mucizeler görüp bize ilah yap ey Musa onların ilahları olduğu gibi diyenlere Musa Aleyhisselam ne diyor? Siz cahillik eden bir kavimsiniz. Acayip değil mi? Peki neden ahi bu meseleler üzerine biz ittifak edemiyoruz, birleşemiyoruz? Çünkü akidemiz Kur'an ve sünnete göre değil, hocalarımıza göre. Allah muhafaza buyursun. Bundan dolayı birleşmek zor oluyor subhanallah. Bakın bu konuyla alakalı mühim bir mesele daha var. Vallahi diyorum bakın Allah'ın adıyla yemin ediyorum. Cehaleti mutlak manada mazeret kabul edenlerin davet yapması haramdır. Neden böyle söyledim? Bakın cehaleti mutlak manada mazeret kabul edenlerin davet yapması haramdır. Niye? Adam cahil bir şekilde cennete gidiyor da sen adamı anlatarak niye adamı cehenneme gönderiyorsun? Allah Azze ve Celle kullarının cennetine gitmesini istemiyor mu? Peki sen niye adamı uyandırıyorsun? Bırak cahil cahil yaşasın cennete gitsin. Eğer mazeretse. Ya kardeşim cehalet mazeretse ümmetin en büyükleri niye hep alimler olmuş? Niye cahil kalmamışlar? İftira kokusunu alabiliyor musunuz? Alemlerin Rabbi olan Allah'a Azze ve Celle çok büyük bir iftiradır. Kur'an'ın böyle subhanallah en değişik, en acayip, böyle en muhteşem ayetlerinden birkaçını okuyalım. Bakın bu mesele o kadar basit, o kadar kolay, o kadar sehil ki Hud Hud kuşu bile bu meseleyi çözmüş biliyor musunuz? Bak Hud Hud kuşu bile bu meseleyi çözmüş. Cehaletin büyük şirkte mazeret olmayacağını fıtratı bozulmamış Hud Hud kuşu çözmüş. Bizim mürciyeler halen çözemedi. Bakın şu ayetleri dinleyin Allah için. وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدْ.
Kuşları denetleyip teşvik ettikten sonra Süleyman dedi ki La aral hudhud. Ben hudhud'u göremiyorum. Hudhud kuşu nerede? Em kâne minel gâibîn. O yoksa kaybolanlardan mı oldu? Yani kayboldu mu Hudhud? La u'azzibennehu azaben şedîdâ. Ben ona çok büyük böyle çok şiddet bir azap tattıracağım. Bir de bak lam-ı tekit de geliyor, nun-u tekit de geliyor. Yani kesin ve kesin tattıracağım. Ev la ezbahannehu ev liyetiyenni bi sultanin mubin. Yani diyor ki bak eğer bana açık bir delil getirmezse, açık bir sultan getirmezse ya onu çok şiddetli bir azapla azaplandıracağım veyahut onu keseceğim, boğazlayacağım diyor Süleyman Aleyhisselam. Açık bir delil getirmezse. Niye? Ahi herkes görevini yapmak zorunda. Kuş bile yapmak zorunda. Bak burada mesajlar var, derin mesajlar var. Ama bizim tefsirimiz burası değil. Onun için devam ediyorum. فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالْ. Fazla zaman geçmeden Hudhud geldi ve dedi ki أَحَطُّ بِمَا لَمْ تُحِدْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإِ يَقِينٍ. Senin bilmediğin bir bilgi elde ettim ve Sebe diyarından sana kesin bir haber getirdim. Şimdi nereye gitti geldi? Sebe'ye gitti geldi. Burada konuştuklarında Sebe halkına Süleyman Aleyhisselam'ın risaleti gitmiş miydi gitmemiş miydi? Bak daha risalet gitmemiş, daha ilk defa haberi oluyor oradan. Mektubu yazmış mıydı yazmamış mıydı? Belkıs'a davet yapmış mıydı yapmamış mıydı? Yapmamıştı. Bakın ahi Hudhud meseleyi çözmüş. Hudhud meseleyi çözmüş. Diyor ki inni vecedtu imra'eten temlikuhum ve utitet min kulli şey ve leha arşun azim. Diyor ki ben bir kadın gördüm, bir hükümranlığı var. Yani hükümranlığı olan bir kadın gördüm. Onlara yani kadın hükümdarlık yapıyor. Kadın onların başında ve o kadına her şey verilmiş. Bak burada mübalağa var. Çokluktan kinayedir. Yani her şey verilmiş, risalet verilmiş manasında değil. Yani çok fazla nimetler verilmiş. وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ. Onun çok büyük de bir tahtı vardır. Şimdi asıl mesele burası. Neml suresinin 24. ayeti. Bakın. وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Onlar Allah'ı bırakıp o ve kavmi, bakın o ve kavmi diyor, Allah'ı bırakıp güneşe secde ediyorlar. Hükmü kime verdi? Hepsine verdi. Bütün kavme verdi bak. Hüküm çoğunluğa göredir. Ona da delildir bu. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Ve şeytan onlara amellerini süslü göstermiştir. Yani yapmış oldukları bu şirki, Allah'tan başkasına ibadeti ne yapmış? Onlara süslü göstermiş. Şimdi iyi dinleyin. فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّب۪يلِ. Ve onları yoldan alıkoymuştur. Yani İslam yolundan, tevhid yolundan, iman yolundan alıkoymuştur. İman yolundan alıkoyulan kimdir? Hidayet olunmayan kimdir? Bir de bak bu Hükmü kime veriyor? Belkıs'a ve bütün kavmine. Bunlara risalet ulaşmış mı? Süleyman Aleyhisselam onlara bir şey söylemiş mi şimdiye kadar? Hayır. Ne diyor? Allah'tan başkasına tapıyorlar. Allah'tan başkasına secde ediyorlar. Doğru yol üzerinde değiller. Fehum la yehtedun. Ve onlar hidayet değiller. Hidayet üzere değiller. Hidayet olmamışlar. Allahu Ekber. Abi Hudhud kuşu meseleyi çözmüş. Bizim mürciyeler halen çözemiyor subhanallah. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu konuda kimseyi kınamayalım. Hidayet Rabbimizin elindedir. Bizim elimizde olan bir şey değil. Allah Azze ve Celle onları da hidayet eylesin. Bizim canımızı da Müslümanlar olarak alsın. Bakın mesele anlaşıldı mı burada? Bakın daha kendilerine risalet gitmemiş olan, peygamberin mektubu gitmemiş olan, peygamberi daha duymamış olup da Allah'tan başkasına ibadet edenlere Hudhud kuşu bile baştakilerine ve bütün kavme ne diyor? Hidayet üzere değiller. Yani müşrikler, kafirler. Bu iş böyle. Sen şirk koşuyorsan hangi zamanda, hangi mekanda olduğun önemli değil. İslam'da müşrik diye isimlendirilir. Bu kadar basit. Rabbim büyüğünden, küçüğünden, gizlisinden, açığından hepsinden bizi muhafaza eylesin. Ve bakın bu o kadar büyük bir mesele ki cehaletin mazeret olmayacağı, bunun kıyamet gününde hiçbir şey ifade etmeyeceği, işte efendim ben bilmiyordum, ben duymadım, ya Rabbi bana azap etme, hiç kimse diyemeyecek. Hatta bakın bir tık daha ileriye gidip çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Bizim hepimizin burada olması var ya, bu meselede cehaletin mazeret olmadığının aslında bir sonucudur. Sonuç. Niye? Çünkü az sonra okuyacağımız ayetten şunu öğreneceğiz. Rabbimiz daha biz yaratılmadan önce bizden misak delilini aldı. Bizle ahitleşti. Ve bundan dolayı seni ve beni buraya gönderdi. Sözünde duracak mısın? Yoksa sözünde durmayacak mısın? Bakın ayetler muhteşem biliyorsunuz. Araf suresinin 172. 173. 174. ayetini okuyacağız. Allah'ın izniyle. Ve iz ahaza rabbuke min beni Adem min zuhurihim zurriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim. Hani senin Rabbin Adem'in sulbünden onun zürriyetlerini alıp onları kendi nefislerine karşı şahit tutmuştu ya. Elestu bi rabbikum? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bak burada niye oturuyoruz biliyor musunuz? Şu cevabı verdiğimizden dolayı. Kalu bela. Dediler ki bilakis. Sen bizim Rabbimiz. Biz niye şu an senin evindeyiz biliyor musun? Bu soruya böyle şekilde cevap verdiğimizden dolayı. Nereden biliyoruz? Ahzab suresini açın. Bu teklifi Rabbim sadece bize yapmadı. Ahi dağlara yaptı. Yere yaptı, semaya yaptı. Onlar kabul etmediler. Çünkü biliyorlardı bu çok ağır bir emanet. Ama sen ve ben niye burada oturuyoruz? Çünkü biz dedik ki evet bilakis. Sen bizim Rabbimizsin. Burada ahit oldu mu? Ahit oldu. Ahi bundan dolayı dünyaya geldik. Ahdinde sadık mısın değil misin? Adem Aleyhisselam'ın meselesi cennetten kovulması, şeytanın fitnesinden dolayı. Hep bundan sonraki olay. Asıl burasıdır ha. Ondan sonra Şehidine, şahitlik ediyoruz. Şahitlik ediyoruz ki sen bizim Rabbimizsin. Peki abi niye? Şimdi Allah Subhanahu ve Teala iki tane delil söyleyecek. Tarihte en yaygın, en fazla, en çok insanları ebediyete kadar götürecek iki tane şirk çeşidini söyleyecek. Bir, iyi dinleyin. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn. Kıyamet günü şöyle demeyeceksiniz diye. Biz bundan gafil idik. Biz bundan cahil idik. Biz bunu bilmiyorduk. Biz bunu duymadık. Demeyeceksin diye sen daha yaratılmadan önce senin Rabbin senden ne aldı ahi? Vallahi söz aldı. Sen Rabbinle anlaşma yaptın. Neyden dolayı? Bir, kıyamet gününde kimse demeyecek ben tevhidi duymadım. Ben tevhidi bilmiyordum. Aleyhisselatü Vesselam'ın annesinin ve babasının nasıl özürü yoksa Allah'a yemin ederim yeryüzünde olan bir tane insanın özürü yok. Bu birinciydi. Peki ikinci ne? اَوْ تَقُولُوا veyahut şöyle demeyesiniz diye. İnnemâ eşrake âbâuna min kabl. Bizim atalarımız bizden önce müşriklik yapıyordu. Onlar Allah'a şirk koşuyordu. Ve kunna zurriyeten min ba'dihim. Biz ise onlardan sonra gelen bir zürriyettik. Yani biz getirmedik ki bu şirki. Onlar getirdi. Biz atalarımız nasıl yaptıysa öyle yaptık. Biz böyle bilmiyorduk ki. Aslında fıtratlarımız temizdi. Onlar bizi bozdu. Demeyesiniz diye. Efetuhlikuna bima fe'alel mubtilun. Batıl ehlinin yaptığından dolayı bizi mi helak edeceksin? Demeyesiniz diye senin Rabbin senden ahit aldı. Subhanallah. Bakın ondan sonra وَكَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. İşte biz ayetleri bu şekilde detaylı bir şekilde açıklıyoruz. Umulur ki dönerler. Bak senin Rabbin diyor ki bak bu ayetlerin devamı ha bu 124 hemen ondan sonrakinin devamı. Biz bu şekilde ayetleri açık bir şekilde söylüyoruz ki onlar umulur ki şirklerinden geri tevhide dönerler. Bizimkiler ne diyor? Arap bir alim gelip anlatmayana kadar hiç kimse bu kitabı anlatamaz. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yani senin Rabbin aciz kaldı bu kitabı anlatmaktan. Haşa ve kella. Ya bu alemlerin Rabbine ne kadar büyük bir iftiradır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anlatamadı. Onun sahabesi anlatamadı. İmamlar anlatamadı. Tabi'in, etba'u tabi'in o kadar alim binlerce kitap anlatamadı. Sen bugün alacaksın bu meseleyi insanlara öğreteceksin öyle mi? Ne kadar büyük bir iftira olduğunu hissedebiliyor musunuz? Subhanallah. Allah Subhanahu ve Teala bizlere rahmet eylesin. Dersin sonuna gelelim Allah'ın izniyle. Rabbim bizleri razı olduğu Müslümanlardan eylesin. Rabbim kitabını fehmedenlerden eylesin. Bakın meseleler şimdi aklınıza şöyle bir şey gelir. Ya bu kadar açık olan bir meseleyi nasıl anlamıyorlar? Öyle değil mi? Aklınızdan geçiyor değil mi? Ahi öyle değil işte. Men yuridillahu bihi hayran yufekkihu fi'd-din. Allah kimin için hayır dilerse onu dinde fakih kılar. Yani ince bir anlayış verir ona. Şimdi bakın yufekkihu geçişli bir fiildir. Müteaddi. Aynı mesela şöyle. Darabe Zeydun Amran. Zeyd Amr'a vurdu. Bak o vurma fiili Zeyd'den Amr'a geçti değil mi? İşte ilim meselesi derin bir fıkıh Anlayışına sahip olmak da Allah'tan kula geçişli bir şeydir. Yani Allah isterse bunu kuluna verir. Sen istediği kadar kitap oku, Allah subhanahu ve teala sana vermiyorsa sen ilim elde edemezsin. Rabbim bizi bu dinde fakih kılsın. Rabbim bize derin bir anlayış versin. Rabbim razı olduğu şekilde yaşayıp razı olduğu şekilde ölmeyi nasip eylesin. Rabbim ölmeden önce o güzel İslam devletinin otoritesini bizim gözlerimizle görmeyi bize nasip eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.